Birçok hastalık için değiştirilebilir risk faktörü ve toplumlar için büyük bir halk sağlığı sorunu. Evet, sigaradan bahsediyorum. Sigarayı neden içtiğimizi, neden ona yöneldiğimizi bir düşünelim. Evet, çok bahanesi var değil mi? Bunların hepsi bahane. Evet. E, tıpla hiç ilgisi olmayan bir e, bir muhasebeci Alan Carr e, bunu incelemiş e, ve sigaranın ne olduğunu keşfetmiş. Neden ona yöneldiğimizi, nikotin bağımlılığının ne olduğunu keşfedip ve bu kitabı yazmış. Çünkü bu konuda çok ilgilenmiş. Babası e, çok sigara içtiği için akciğer kanserinden vefat etmiş ve kendisi daha sonra da yetmiş iki yaşında İspanya'da yaşadığı evde vefat etmiş ve bunun e, dünyanın her tarafında merkezleri var. E, bu kitabın sonunda e, tıbbi referanslar var hekimlerin yazdığı. Ünlülerin e, ve birçok insanın e, mail gönderen, posta gönderen insanların teşekkürleri ve notları var. E, burada e, başlıca konular var. Sadece sadece bu kitabı bu kitabı okuyacaksınız, okuyacaksınız, sigara içerek, devam ederek ve onun talimatlarıyla bunun sonunda bu sigarayı bırakacaksınız.